İnsan bu hayata dair umutlar taşır, beklentileri vardır, arzu ve istekleri vardır, hedef ve hayalleri vardır. İnsan bazen çok olsun ister, şöhret ister, servet ister, mal mülk ister, zenginlik ister, uzun ömür ister, sağlık ve afiyet ister. İnsanların bu hayattan beklentisi çoktur. Ama bilelim ki eğer bu istekler hırsa bürünmüş bir şekildeyse bu hırs insana en önemli hakikati unutturacak, en önemli hakikat karşısında insanı gaflete sürükleyecektir. Tekasür hastalığına yakalanmış olan bir insan, yığma derdinde, biriktirme derdinde, çok olsun derdinde olan bir insan maalesef en önemli hakikat olan ölüm hakikatini, yeniden diriliş ve hesaba çekilme hakikatine karşı gaflet içinde olacaktır. Ölüm, yeniden diriliş ve hesap konusunda gaflet eden insan hak ihlallerine başlar. İlk hak ihlali Allah'a karşı olur. Tekasür hastalığına yakalanmış olan bir insan Allah hakkına girer. Allah'ın emir ve yasaklarını önemsemez. Yaratılış gayesinin tam tersine bir hayat yaşar. İbadetleri terk eder ve bundan dolayı üzüntü duymaz. Günahlara girer. Allah'ın sınırlarını aşar. Allah'a isyankar olur ama gönlünde zerre kadar bir üzüntü yoktur. Sonra insan hakkına zulmeder. Kul hakkını zerre kadar önemsemez. Bu tür insanlar için bu hayatta önemli olan tek bir şey vardır. O da arzu ettiği, hayalini kurduğu, hedef olarak, gaye olarak karşısında duran o şeye ulaşmaktır.